Selamlar millet, ben Baran. Videoya hoş geldiniz. Bugün Nine Sols'a devam ediyorum. Artık oyunu bitirmeye çok yaklaştım. Ha bir dakika, ee, yeni bir özellik kazanmıştık. Onunla mı öldürüyoruz bunu acaba? Ama ondan önce, videoya geçmeden önce videonun bir kısmını izleyip like atıp yorum yaparsanız çok sevinirim. YouTube'un bizi öne çıkarması için bu gerekli. Ve şimdi videoya geçelim. Bu arada bir özellik kazanmıştık en son. Dur bakayım, onunla mı açıyoruz acaba diye bir denemek istiyorum onu. Yok, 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 yok. Bu başka bir yolu olmalı ya. Allah Allah. Yok böyle değil. E nasıl? Allah Allah. E buraya niye geldik babacığım? Başka yol yok ki. Bununla da öldürülmüyor. E ya ben bunu nasıl öldüreceğim? Bir hack metodu var mıdır acaba? Bir bakalım. Buradan vuruyor mu? Vurmuyor. Vurmuyor gibi. Bir hack yolu da yok. Aha da böyle. Ben diyeyim işte bunu arıyordum ben de. Ama zormuş by the way. Kolay değilmiş. Ama arkasından çoğu şeye tek atıyoruz. O da ayrı mesele. Lan yürü git. Bela mısın nesin ya? Her şeyin arkasından yaklaşıp tek atmaya bayılıyorum ya. Ama buradan değilmiş gibi hissediyorum. Sanki biz buradan mı gelmiştik? Aa bunu da öldüreyim. Vur lan. Aha yapamadık. Ay. Çok eğlenceli ya o şeyi perilemek. E buradan nasıl yukarı çıkacağım ben? Oy o o o o of. Çok fena vuruyormuş lan. Bu kadar vuracağını düşünmedim açıkçası. Yani böyle bir gıdıklar diye düşündüm de sağlammış. Nereye? Aa alt katta bir şey vardı ya. Direkt zınk diye yukarı ışınladı bize. Yine kafayı yedi bizim karakter. Aynısı Silksong'da oluyordu ya. Böyle deliriyordu. Ama bayılmıyordu herhalde. Yani bayılacak gibi oluyordu da. Gerçi Silksong'daki karakter fenasal. Aha. Lan bir de bu da bize saldırıyormuş. Bu da sırtımızdan vuruyormuş. Ya buraya geri mi getirdi bizi? Keşke o satıcı da buraya geri gelse. Neyimiz var acaba? Onu anlamadım açıkçası. Hazır buraya gelmişken üç beş paramız varsa harcayalım, harcayalım ya. Lan hiçbir par... Oo, fena. üç bine çıktık gene. Ne satıyor? Aha gelmiş harbiden lan. Lan keşke başka bir şey isteseymişim Allah'tan ya. Ha, bu o değil galiba. O mu lan? Ya da biz bunun kardeşini mi öldürdük? Ne yaptık ya? Compound Unit üç bin beş yüz beş para eksik. Ama bunu da al-, almak istemiyorum açıkçası ya. iki bin verip şuna verip cam basma şeyi al-, alacağım aklımda. Şurada bir silah upgrade'i var mı? Ona da bir bakalım. Hmm. Magazine upgrade var ama ihtiyacım yok açıkçası. Ben şurada hemen şey arttıralım. Pipe vial arttıralım. En güzeli. Oh, dörtlü oldu mu? Oldu. Allah bereket. Şuradaki adama da verecek bir poison'ımız poison'ımız bir şeyimiz var mı? Köye bir şeyler saldırmış dediler ama. Aha. Bir şeyler verdi. Ona verecek bir eşyamız yok. Okey. Biz geri nasıl gideceğiz? Öldüğümüz yere mi atacak acaba bizi? Ölmedik de gerçi bayıldık anasını satayım. Ha buraya geldik lan. Her şeyi bir toplu yüklesene de keşke Gora gibi git gel yapmasak be kardeşim ya buraya. Teleport meleport bir şeyler diyor ama. Hmm. Okey.
Işınlanma muhabbeti açtı bize ama tam olarak nasıl kullanacağımı anlamadım açıkçası. Aha buraya geri geldik. E ben arkadaşım öldüğüm yere geri gitmek istiyorum ya. Ha bak teleport geldi. Nereye gidebiliyorum? Oy. Ha bunların hepsine gidebiliyoruz lan. Harika. İyi, burada bir şeyler var ama kapı kapalı lan. Tam olarak nereye gitmem gerektiğini anlamadım açıkçası. Vay. Burası neresi lan? Buraya gelmiş miydik daha önce? Ha burası. Okey. Burası fabrika diye mi geçiyormuş lan? Bizi bu ele geçiren eleman nereye gitti acaba? O çok güçlüydü. Ben ondan aşırı korkuyorum şu an. Bu fırından da nefret ediyorum ya. Aş- aşırı korkunç ya. Şey gibi bir tık. Son Durak diye bir, bir tane şey vardı. Film vardı. Onun sahnesi gibi ya. Fırının içinde yanıyorsun ya. Ha bunları artık patlatabiliyoruz derken patlattık. Ee, durdu. Tamam. Şimdi nereye? Aha bu. Tamam. Ah çok zor lan bunu yapmak. Zınk. Yat aşağı. Buradaki teleporterlar çalışmıyordu galiba. Artık çalışıyor mu? Nereye götüreceğim peki beni? Direkt o boss'un yanına çıkarsa çok gülerim. <laughs> Çıplak mı da? Niye çıplaksın abi? Yoksa o bizim kız kardeşimiz mi kardeşim? Acaba bu adam niye çıplak ya? Çıplak ve çaydanlıktan su içiyor. İnsan bir bardağa koyar be kardeşim. Oğlum yanına mı geliyoruz harbi lan? Yok. Çok korktum bir an. Bu ses nereden geliyor ya? İyi, aşağıda da bir şeyler dönüyor. Solda ne var? Hmm, solda gidemeyeceğimiz bir yer var. Okey. Yeni bir özellik kazanacak geleceğiz demek ki. Hemen gidelim. Hep böyle bir fabrikasal bir yerdeyiz ya. Her yer bir alev çıkıyor her yerden. Acaba bu şeyler ne? <laughs> Oo, hızlı bulduk bir tane cam yerine. Ee, ekranı mı sallanıyor? Deprem mi oluyor? Ne oluyor be kardeşim ya? Lan bir durun be kardeşim be. E? Yukarıda ip var bu arada. Onu görebiliyorum. Nasıl giderim oraya? Şurada atladığım bir yer vardı. Orası olabilir mi? Buradan değil. Demek. Lan bunlar ölmüyormuş. Geri doğuyormuş lan. E, buranın tek amacı bu olamaz ya. Aa, çaktım şimdi. Lan ben bunları öldürmüştüm. Bir dinlendik diye ayıp lan. Bunlar Allah'tan zıplayamıyor var ya. Enayiye bak ya. Gitti alevin içine girdi. Allah Allah Allah. Oy. Fenasal ha bu arada. Şu fırın muhabbetini hiç sevmiyorum. Bir an önce buradan gitmek istiyorum ya. Oy yukarıda neler var lan öyle. Ama yukarı çıkamıyorum. Ne yapacağım? Ben harbi buraya çıkamıyorum lan. Tamam burayı salacağım o zaman. Allah. Çok fazlalar ve ölmüyorlar. Allah ölüyorum lan. Tamam abi burayı anlaşıldı. Buraya, buranın belası belli oldu. Ama tabi bence çok bir problem değil idi. Değildi yani. <laughs> Hmm, çözebilirim. Aşağı aşağı. Ay dur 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 dur. Burayı çözeceğim şimdi. Lan oğlum bırakın lan beni. Oley açtım galiba. Oy ilerleme kapısıymış zaten ben burayı açmak zorundaymışım lan. Ama öldürüyorlardı az daha bu arada. Lanet olsun be. Ah be kardeşim ya. Buranın parkurları da gıcık. E aşağı aşağı sağ yukarı. Ne işe yarıyor ki burası? Bu salakları öldürmeye mi yaramış? Ben bunları öldürmeden yapmaya çalıştım bir de lan. Ne enayiyim ya. Selam benim adım Enayi. İlk parçasını halletmişiz bu kapının. Okey. Diğer kapı. Allah. Burası yanıyormuş. Benim cam basılmaya ihtiyacım var kardeşim ama. Onu da söyleyeyim. Ah. Çok can gitti lan. Geri kaç, geri kaç.
Of. Çok az canım kaldı. Ay Allah kahretsin, ölüyorum. Son bir canım kaldı. Hoppa. Hackle. Aşağı aşağı sağ sağ sol. Kapıyı açın. Bırakın gideyim. Allah, bunun içinde kaldım bir de. Oh. Son bir can. Bu inşallah story falandır. Ödül falan, ödül için yapmak istemiyorum ben bu saçmalıkları. Benim cana bakın ya. Ben burada boss vermeyeceğini biliyorum. Çünkü canım çok az yani. Boss için. Bu ne? Ne diyor, belirsiz bir şey verdi ama. Bu harbi ödül şeymiş ya galiba. Hay Allah. Kardeşim yakışmadı pek ya. Nereden gitmeliyim? Nereden gitmeliyim? Nereden gitmeliyim? Nereden? Aa, burada da şey var. Tamam. Şu hareketi yapacağız orada da. Abi canım çok az. Ah, çok aşağı düştük be. Burada da can gidiyor mu? Gidiyor. Allah, sen bana yardım et. Bu salan niye canı gitmiyor da benim canım gidiyor ya? Bunları ben kesin ölürüm ya. Canım çok az olduğu için. Oo. Ha, bu bizim zaten keşfettiğimiz yerde ama biz yine dinle-, dinlenelim abi. Lan oğlum nasıl düşebilirsin oradan ya? Çok heyecanlanıyorsun be Baran ya. Yapma bunu işte. Abi şu fırından gerçekten o kadar bıktım ki size anlatamam ya. Aha, burada da var bunlardan. Bunu, bunu da yakalım. Gel baba. Gel vur kafama. Vur kafama. Vur. Vur. Allah. Zormuş lan. Bayağı zormuş. Bir dakika hocam. Bir dakika. Ha, şuraya da hackleyelim bir yandan da belki ölürüz ölürüz. Gel vur. Vur. Vur ulan. Lan oğlum çok zor lan. Tamam. üç, iki, bir. Zınk. Yatın aşağı oğlum. Bunu kırınca bir şey olmadı şu an. Ama kırdığıma sevindim açıkçası. Kendi kişisel zevkim için. Bu asansör bizi nereye götürüyor? Yukarı çıka çıka bir hal olduk. Neredeyiz baba? Oo, bayağı bir yukarılarda. Ay, burada boss girişi var lan. Ay, bu mu lan? Çık lan aşağı, çık. Open the Transmutation Crucible. Aç kardeşim, aç, gel ya, gel. Seni bir tokat manyağı yapalım abicim. Oy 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 oy. Paşamıza bak, cıbıl cıbıl. Cıbıl cıbıl. Oy, çok hızlı. <laughs> Ay göte bak, kafayı yiyeceğim. Şu Çince'ye bir alışamadım ya. Yani Çince mi konuşuyorlar ama o şivede konuşuyorlar yani. Tamam, gel bakalım. Deneyelim bir. Kolay. Kolaysın. Oo, boğazında kaldı bir de. Oha, kolay lan. Ah. Doldurma canını. Köpek seni. Bir şey değil mi? Bizim oklarımız falan yok. Canlarımız yok. Biz rastgele gelmişiz buraya lan. Ay, onu göremedim. Oy, aşağı mı düştük? Can dolduralım. Zınk. Bunun Phase ikisi net vardır ya. Net. Bu kadar kolay olamaz bu boss. Lan oğlum bırak. Yat aşağıya. Phase ikinin var işte, anladık. Bu kadar canım var. Heh, bak ben dedim abi. Bir şeyler içecek, delirecek dedim ben. Oy, Süper Saiyan moda geçti lan. Ah. Ah. Yerden kalkamıyorum ya. Şerefsiz. Lan bir gözümü kaşıyım dedim hazır canlıyken ya. Şerefsiz. Tamam, şimdi ben full artı fullüm. Hani şimdi ne yapacaksın? Hadi gel. Gel bakalım. Allah. Hedef Phase birde az damage almak. Bu kadar basit. Derken bir de oklarımızı da tabi Phase ikiye saklayacağız. Çünkü çok vuruyor. Lan vurma yeter be kardeşim ya.
Oy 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 kardeşim benim, sakin ol lan. Tamam. Phase bir kolay. Gerçekten Phase bir kolay. Önemli olan Phase iki kardeşim. Tamam, korkudan aşağı düştüm ya. Oy. Lan bırak lan. Bir can doldurayım. Bu çok ileri atılır mı? Atılmadı derken vurma ya. Ah, çok fazla skill var. Aşağı düştüm. Allah'ım bırak beni ne olur. Şöyle bir ok atayım dümdüz. Oy çok vuruyorum lan. Oy benim oklar çok güçlüymüş oğlum. Yat aşağı. Lan bir phase daha kaldıramam. Eyvah eyvah. Phase'li boss mu lan? Oğlum ben biraz rahat davrandım phase ikiye gelince, geliriz diye de. Allah, vücut yarışmacısına döndü derken aha eridi patladı. Bir an korkuttu. Yalan yok. Burada bir tane kadın vardı, o nereye gitti acaba? Şimdi bunun da geçmişini görüp şey mi diyeceğiz acaba? Aa bak geçmişte ne kadar kötü değilmiş falan filan. Gittik bakalım geçmişine. Ben diyorum abi geçmişte iyi iyi olarak göster. Değil abi, iyiler kötü kötüdür. Nokta. Steroidi basmış kendini güçlendirmiş abi. Öyle steroidi basarsan tokadımı yersin kardeşim. Bunun da anahtarını aldık. Allah bereket versin. Bizim, bizim yine kalp ritimleri bozuldu kardeşim ya. Canım bir daha düş düşmesini hiç kaldıramam abi o hapishane sahnesini. Hmm, pavilyona gideceğiz. Pavilyonda sıkıntı var kardeşim. Oho bayağı level atlattırmış lan bizi. Artık daha güçlüyüz. Okey. Bir pavilyona gidelim bakalım ne var pavilyonda ya. Dışarıda kıyameti kopartıyoruz. Bunlar da burada bahçe yapıyor kardeşim ya. Heh, nedir problem? Aha. Haritada buraya gitmemiz gerekiyor. Tamam gideriz babacığım. Sıkıntı yok. Ha şöyle ya. Nereye gideceğimi söyle canımı ye ya. Oy bayağı bir şey olmuş lan. Bunları hemen harca. Hemen hemen hemen. Bir de can basalım kendimize. Oku çok güçlendirmişiz ya. Biz oka, oku biraz daha banalım oka. Aha bir şey daha veriyor bize. Oğlum şu, şu yaratığın bize bir şey vermesine bayılıyorum ya. Beleş ya. Yeni bir ok mu? Ok verme ya. Ok verme. Biz bir oku güçlendirdik. Şöyle yapacağım. Bu çok fena ama ben bunu vermek istiyorum. dört tane mermi taşıyabileceğiz artık. Yani dört mermide de bizim artık parçalayamayacağımız boss olmaz diye tahmin ediyorum ya. Şimdi bu dediği yere bir ışınlanalım bakalım. Burası. Cortex Center. Burası neresi lan? Abo bu kim la? Ben buraya ilk defa mı geldim ya? Sanki buradan daha önce geçtim ben. Böyle bir şey yoktu yani. Oo, ayrı bambaşka bir dünyaya geldik abi. Ana bu kim? Aa, Lady Etheral. Bunu niye bu kadar seksi çizmişler? Ne gerek vardı? Bu kesin sahtekar bir karakter bu arada. Hissettim. E bizim böceği yedi ya. Aa bu ne? Aha biz de yıkanıyoruz. Allah'ım sürekli göt görmekten çok yoruldum ya. Her gün sürekli birilerinin götünü görüyoruz. Bu net bir düşman ya. Net. Net düşman. yüzde yüz eminim bunun düşman olduğunu. O kafasındaki boynuzlar hayra alamet değil kardeşim. Bu ne lan? Değişik bir şey. Oy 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 vurma. Canım da gözükmüyor bu arada. On... Ay aşağı düştüm lan. Ne oluyor? Aşağı düşüyorum. Bayağı bir. Allah. Ona öbür dünya... Tekrar aynı yere geri geldim la. Ha ben bunu burada mı böyle mi öldürebiliyorum? Ha okey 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 anladım. Bak bu dünyada böyle tehlikeli bir şeyler varsa o kadın tehlikelidir babacım. Bu kadar basit. End of the game. Allah.
Vuruyormuş bunlar. Ha, böyleyken vurmuyorlar. Güzel, değişik bir zeka oyunu yapmışlar kendi hallerinde. Ya aşağı düşme. Düşme. Düşünce çok uzağa atıyor. Ha yo, aynı yere attı. Güzel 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 güzel. Bunu öyle. Onu öyle. Çok tehlikeli bir şey duruyor. Üstüme doğru koşuyor. Ben direkt kaçanzi. Paso ilerleyeceğim abi. Burası tehlikeli bir yer. Orası kesin. Aha, bunlar kim lan? Bak bir şey öylesine diyorum ben size. Az önce bunlar yoktu. Data corrupted. Tekrar bir duşa mı giriyorum? Ne yapıyorum? Bir daha mı gitsem sağa doğru? Aynı şey mi acaba? Neymiş? Jump on, on energy take. Okey, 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 okey. Böyle çok güzel. Yani ne kadar beceriksiz olurum ki en fazla. Bu kadar herhalde maksimum. Daha ötesi yok. Bunlar ne? Ne olduklarını bilme, bilmemekle birlikte. Hmm, böyle bir şeymiş bunlarla. Bismillah diyelim. Hiç öldürmekle uğraşmayacağım peşimdekileri. Öyle. Tertemiz şekilde geçiyoruz. Bismillah diyoruz. Yine geldik oraya. Bak. Bak kafa gitmiş soldakinin, görüyor musunuz? Korkunç lan. Tamam, ben yine bir tur daha gideyim abi. <laughs> Şöyleli. Düşme. Düşme Ahmet'im, düşme. Ay çok gıcık. Ay, ters at. Oh, şerefsiz oyun. Ay. Allah'ım. Oh iyi bari yakından başlattı. Sanki burada platform vardı ama. <laughs> Neyse. Korkunç abi burası ya. İnsanın psikolojisini bozar. Şimdi az önceki oradaki karakterler delirmişti ya. Şimdi Allah... Heh, bu da iyiymiş değil mi? Aynen aynen kardeşim. Çok iyiymiş bunlar da. Harikaymış. Ben atlıyorum. Geronimo. Ha, öyle bir şey yok muymuş? Burada mı iş yapacağız? Onların hala kafalar gidik.
어디?
Bir tur daha mı? Bir tur daha. Ay vur lan. Ah be abi. Bu son ama diye tahmin ediyorum. Buradaki herkes kafayı yedi iyice ama paso hiçbir yere bakmadan ilerliyorum. Çok korkunç çünkü. Bundan sonraki muhtemelen son. Aha. Bir şeyler yaşanıyor lan. Kim dayı? Ay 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 ay. Korktum da aşağı düştüm bir an ya. Ama kolay bir şeymiş bu ya. Yani aa bir dakika. Benim okum değişik lan. Bak şimdi. Zınk. Aa okum çok az vuruyor. Güçsüz oku takmışım. Heh. Güdümlüymüş ama bu oklarda. Onlar da fena değilmiş ha. Ölsek nerede başlatacaktı biz acaba? Ya tamam ha, aynen aynen. Dünyanın en iyi insanı sensin. Tamam hadi ya. Hiç sevmem demagoji. Kötüsün kardeşim, kötü. İyice delirdi bu da. Kendi manyağı vurdu. Ama okumu değişmek istiyorum. Okum çok güçlü. Dandik ok oka kaldık. Ve... Aha. Eyvah tokatlıyoruz. Kendine gel diye vuruyoruz suratına da. Gitme diyor. Vur bana diyor. Vurayım kanka al. Oo. Gel işte böyle. Aynen öyle. Gerçekliğe gel. Ha, biz bu sefer bizim kuşu mu takip ediyoruz? Güzel. Ay ay. Lan oğlum niye aşağı atladın lan? Manyak. En sevmediğim şey ama. Birine eskortluk etmek. Beni sınırlıyor çünkü. Belki ben daha hızlı gideceğim. Lan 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 lan. Landı bir anlığına. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Allah belanı versin kuş gibi. <laughs> Maymun etti bizi maymun. Bak maymun etti bizi diyorum size maymun. Kuş musun balık mısın Allah senin belanı versin ya. Oğlum manyak mısın lan sen? <laughs> Hayır çok geriye atacak. Ay Yine aynı yerde düştüm lan, ne kadar salam. Aa, kafayı yiyeceğim. Allah'ım gir artık içeri. Bu ne lan, ne oluyor burada anasını satayım. Aa, arkada biz de varız lan. Değişik değişik bir ortam ha. Teşkilata denk geldik. Kafayı yemiş bu. Sen gerçek değilsin diyor. Hocam ne oluyor ya? <laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Oy. Hı. Şu oku bir değiştir kurban olayım ya. Neredeyiz abi? Ve nereye gitmemiz gerekiyor? Buraya daha önce geldik. Gelmişiz yani. Ee, şimdi. Oy geldi baba. Baba geldi. Uçmuyor olsa daha iyi olurdu ama. Uçan ka- şeylere karşı her zaman ön yargılıyımdır abi. Oy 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 oy. Tam Naruto referansı ya. Tam. Lady Etheral. Gel ulan. İn aşağı. O zaman göstereyim ben sana ne olduğunu. Oy. Oha çok kolay lan. Niye böyle? Bir bokluklar vardır kesin de. Yani canı çok gidiyor niyeyse. Aynen. Ha, tabii ki de Phase yedi dokuz hepsi vardır burada. Ben size söyleyeyim bak. Allah üç tane oldular lan. Benim ok buna kaç vuruyor onu merak ediyorum. Vur bakayım. Oy fenasal. Can dolduralım ne olur namaz. Kolay boss. Allah senin belanı. Allah ters atmaktan nefret ediyorum şunu ya. Zınk. Zınk. Gerçek değilmiş hiçbiri. Boşa gitti. Bir daha mı? Yapma. Gözünü seveyim. Bütün oklarımı harcadım ben ölür diye. Allah. Aşağı gel ne olur. Oha. Lan çok zor lan. Allah belanı vermesin. Neler yaşanıyor. Güzel boss yapmışlar. Yalan yok. Bir can dolduralım abi. Son canımız. Yapamadık ha. Mal etti bizi ya. Şerefsiz köpek. Of çok canımız gitti ya. Daha fazla can doldurmam yok. Ay çok fenaymış lan. Ok da atamıyorum ki ben ya buna. İlk phase'leri çok kolay da o <laughs> sonuncular fenasal abi. E ben burada birazcık şey bırakmıştım da nereye gitti acaba? Bu arada iyi ki canımızı çoğaltmışız. Yani o can basmaları çünkü çok zor yani onlar olmadan kazanmak. Can doldurtmadı abi adam ya, çok fena. Bir yolu var mı acaba hangisinin gerçek olup olmadığını anlamanın ya? E, Phase biri hiç damage almadan geçtik lan. Ha, buraya kadar geldik de çok zor. Aşırı zor yani. O ne oluyor? Sakin ol lan. Daha bir kere vurabildim. Bir kere. Oha. Güzel. Ah. Lanet olsun, sakin olun ya. Aa canı doldu. Canı doluyor ya görmedikçe. Allah'ın belası ya. Çok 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 zor. Hangisi gerçek değil anlamıyorum ki. Buraya kadar bayağı sağlam geldim. Yüzümü kara çıkarma oyun. Bu oyunun last boss falan mı ya? Ya abi üç vuruş birden yedim ve daha çeyrek canını götürebildim ya. Lanet olsun ya. Canı doluyor ya boss'un. Lan gel çabuk da canın dolmasın köpek. Canı doluyor, lanet olsun canı doluyor ya. Ah be abi çok zor ya. Hayır bir de story moddayım. Story modda olmasam demek ki beni duvardan duvara vuracak yani. Şu tipe bak ya.
Last boss gücünde yani gerçekten. Evet, bu arada bu böyleyse Last Boss'u tahmin bile etmek istemiyorum bu arada. <laughs> İyi, hiç canımız azalmadı. Gitgide ustalaşıyoruz. Bu arada cidden aşırı derecede zor. Şaka yapmıyorum. Ya da abartmıyorum. Kesinlikle ve kesinlikle çok zor. Özellikle Phase üç çok zor. Daha hiç vuramadım ha. Birazcık vurabildim. Gelmiyor ki. Oy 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 oy. Yat aşağı. Son bir vuruş. Ah. Oh, yat aşağı oğlum. Zınk. Çok zordu. Aşırı derecede zordu. Yani story modunda olmasa muhtemelen ben buraya bir on saatimi gömerdim. Ustalaşmak, her şey böyle şak şuk şak şuk. Ya patlat. Bu bıçağı sok çıkar öldür gebert şunu ya. Rezil, iğrenç. Şu ana kadar karşılaştığım en zor boss bu olabilir. Bu tür oyunlarda, roguelike oyunlardaki karşılaştığım en zor boss. Yani Souls-like oyunları da içine katayım. Yani Elden Ring falan filan bu kadar zor değildi be babacığım. Gerek var mıydı ya? Yine gittik geçmişe. Abi oyun gelecekte mi yaşıyoruz? Geçmişte mi günümüzde mi belli değil ya. Aha bir şeyler yaşanıyor. Lan. Biz kardeşimizi mi öldürdük yoksa? Ana. Heh, yok ölmemiş tamam. Öldü sandım ya. Çok korktum. Vallahi çok korktum ya. Ölmedi ölmedi korkma. Ay ölmüş lo. Onu korurken öldük lan. E ana. Vallahi anlamadım ya. Ağlayacağım şimdi lan. Tamam, Lady Etheral'i de yerle eksan ettik. Allah'ımıza şükürler olsun. Okey. Bize diyor ki pavilyona geri dön, burada bir şeyler oluyor diyor. Ama onu da bir sonraki videoda geçeceğim. Çünkü çok uzun zaman oldu. Umarım videoyu kısaltabilirim. Ama umarım sen videoyu beğenmişsindir. Umarım birkaç kişi bile olsa videoyu sonuna kadar izliyordur. Ki bu bana yeterli. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.